Hepinize merhaba arkadaşlar, Tuna TV'ye hoş geldiniz. Ben Tuna. Bugünkü videomuzda sizlerle sancak savaşı bıçak oynayacağız arkadaşlar. İyi izlemeler.
Tuna pinge bak senin.
Kaç? 34. 34 bin de iyi oynuyorum la ben. Abi benim mouse çok dönüyor.
Far hassasiyetini düşür. Evet gençler, daha çok zor videosu gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Daha çok MC videosu mu? Kanka sen bayrağı koru, tamam mı? Yoksa
Tamam, bayrak bende. Her zaman bayrak bende. Tamam mı? Ok.
Okey.
Aa, 21 level Ezo gelin çorbası.
Adam bıçağına baktın mı? Ve beni şu an aldı bile. Ben onu alacağım. Ezogelin çorbası da mı oğlum millet?
Evet arkadaşlar. Adam nerede?
Bayrak koruyor. Ben onu alacağım abi.
Seni öldürdü mü o?
Evet.
Abi.
Tuna pingine Tuna.
Ne?
Tuna pingine diyorum. Abi hep adam geri kaçarak vuruyor. Düz dalmasın ya.
Benim gibi.
Tuna yardım et lütfen.
Geldim. As. As.
Tuna 50 level geçti. As.
As. Das. Das. As. Çabuk gel çabuk. Çabuk, güvendesin, güvende.
Hayır güvende değil, bomba attı.
Büyük güvendesin, çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk.
Hiç güvende değilim ben. 9 can.
İngiliz anahtarı var lan. Çekil. Seç.
Ne yapıyorsun Tuna, iyi misin?
Oh tamam. 30. Abi bayrağı kapmış.
Abi İngiliz anahtarı var. Bir bir abi bu adam alır ya.
Ananı satayım. O ne lan öyle?
Abi videoda küfür etmezsen çok çok sevineceğim de.
Abi kaç kişi dalıyor arkadaşlar, siz gördünüz. Bir baktım adamla çete olmuş, mafya çetesi. Bir baktım dı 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 çıkarttılar.
Abi ya.
Mehmet biz bayrağı koyacak. O 4 kişi olmuş.
Level'in geçmesi çok kötü oldu.
Abi 50 level. 50 level kesin bayrağı kapmaya gelecek kesin.
Ben de geldim bayrak korumaya.
Birisi sis bombası attı, hanginiz lan?
Ben abi ona 44 level geçti.
Lan kaça şey sen. Abalı işte ya. <laughs> Adam geliyor.
Sen bana yardım eder misin?
Abi sen bana yardım et. Please, please, please. Amına koydum, gel gel gel.
Küfür etmeyeceksin değil mi? Kanka küfür edecek misin?
Uy, birisi bitti. Yok yok, merak etme.
Merak etmiyorum da yani senin şu küfürler.
Tamam. Mehmet adam geldi. Mehmet babam, Mehmet Pro gerçi. Mehmet bebe.
34 ya ben şu an adamlardan kaçma şey.
Uy.
Abi tek yemedi. Bayrağı kaptırma Tuna lütfen.
Bayrak güvende. Bayrak 3 kişiyle güvende. 2 kişi oldu. 3 kişi oldu. 4 kişi oldu. 3 kişi oldu. Tövbe tövbe oldu. Abi, abi. Please, please. Ha tamam, sen alırsın onu. Abi.
Alamıyorum alamıyorum.
95 can.
Aldım 97 can.
Kanki bayrak kap. Baba adam nerede bekliyor ya? Adam üstünde. <laughs> Ama adam nerede? Mehmet bayrak sen de, ben üste çıkıyorum.
Hayır hayır. Bayrak.
Üste çıktım. Bayrak bu. Bayrak güvende değil. Bayrak güvende değil. Bayrak hiç güvende değil. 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 Güvende değil. 3 kişiyle. Uy. Mehmet yardım. Abi üstüne üstüne baba baba. Ona iyi bak. Ona iyi bak.
Helal Tuna. Adamsın ama.
Mehmet bayrağa git.
Selamun aleyküm.
O sende.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bizde video çekmek isteyen, süper oyun zamanıyla video çekmek isteyen Mehmet Kılıçer Six Time.
Aynen. Yo ben adımı değiştireceğim. Mehmet Kılıç'a yazmanız yeterli. Ya fotoğrafımda Zula fotoğrafı var.
Arkadaşlar bende de işte gördüğünüz gibi tren fotoğrafı var. Bu.
<laughs> Tuna şey video hiç ama şey video demişim. Hiç güvende değil bayrak. Bayrak GG. Bayrak GG.
Arkadaşlar daha demin çok pis kastı. Bayrak şu an düdümen şeklinde diyebiliriz sana.
Ya abi adam meyve atmaca Tuna bayrak güvende değil diyorum. Sen ne yapıyorsun kanka?
Güvende güvende. Lan lan lan.
Öyle güvendeydi.
Anasını satayım, shift shift. <laughs> İngiliz. Amına koyacağım.
Ama küfür etmesen olur mu ya?
<laughs> Adamla kollar çekiyor. <laughs>
Yok kanka sen hani küfür etmesen.
Uy, havada uçarak vurdum. Havada uçarak vurdum. Tam bir hacker'ım.
<laughs> Hacker. O zaman sen reportlayayım mı o zaman?
Vallahi hacker'ım. Ben kendimi reportlayacağım. Şikayet, şüpheli. Abi ben yokum ya. Abi hacker'ım ya. Ya.
Tuna yardım please.
İki tane İngiliz anahtarlı. Abi. Ya ne yapıyorsun? Abi KBT ne kanki KBT?
Bilmiyorum bıçak ama.
Lan bayrak hiç güvenli değil.
Bıçak.
İkisi de üstte. Birisi İngiliz anahtarlı.
La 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 la.
Gelsinler bayrak al.
Uy, havada vurma keyif. Lan lan arkacı. İngiliz anahtarı bizim bayrağı almaya geliyor.
<laughs> Şu an İngiliz anahtarı dibimde nasıl oluyor? Arkadaşlar bakın baba baba baba.
<laughs>
Adam ölmedi. Arkadaşlar gördüğünüz adam ölmedi. Gördüğünüz arkadaşlar gördüğünüz adam ölmedi. Tek atış yaptım, kan aktı, adam ölmedi arkadaşlar.
Gençler Şey Tuna şu İngiliz anahtarını ben niye alamıyorum?
Abi. Aa.
Abi please öldürme abi. Abi öldürme lütfen.
Ölmedim. Şimdi öleceğim. 17 canım var.
Aldım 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 aldım, sakin. Sakin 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 sakin. He sakin he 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 sakin. Hiç sakin değil vallahi billahi hiç sakin değil. Vallahi billahi çok kötü.
Abi ben bundan da atağına var ya.
Vallahi billahi çok kötü.
Lan lan. Havada şey uçarak vuruyor lan, havada uçarak.
Ben yemin ederim çok kötü. Ya abi İngiliz anahtarını.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hacker.
Tuna onlar kazanacak biliyorsun değil mi? Kral onda, maçın adamı onda.
O krallığı benim kapmam lazım.
Kapamazsın.
Ölmeyin sakın, ölme.
Ama kusura bakma İngiliz anahtarlı yani. Havada uçarak mı vurayım? Türk Hava Yolları gibi. Allah'ım.
Arkadaşlar. <laughs>
Tuna bana bak. Köprüden. Bayrak boş. Aman abi gaza gelmiş durumda.
Yok.
Bu he boş boş. Ben de boş diyor.
Boş, boş değil, boş değil. Adamlar dikiş tutmazlar, kafasına vurdum ölmedi.
Tuna bayrak koru kanka 1-1.
Bayrak güvendi, tamam güvendi güvendi. Siz bayrak almaya gidin.
El bombasıyla adam alma keyif. Şimdi alacağım.
Bayrak siper korumada.
Değil misin? Tuna bana bak. Bakamıyorsun ki. Kanka 2-0 yapabilir miyim?
Çabuk. Hadi.
Hadi bombam sana güveniyorum. He bombam sana güvenmeyeceğim bir daha. Bombam sana güvenen topuz.
Bayrak kapmış tamam.
Hani lan? Kim bayrak kapmış lan?
Lan! Lan! Mehmet alabilme şansım var. Mehmet yardıma gel.
He alamam alamam vallahi billahi alamam. Yemin ediyorum sürü geliyor.
61 canım var. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Aman abi. Abi ölmüşüm ya.
Götoş alırsınız.
Tuna 50 saniye. Tuna bayrak koruma.
Bayrak al, bayrak al gel, bayrak al gel.
Alamayacağım Tuna. Son bir kez daha gidiyorum.
Mehmet alırsın sen Mehmet. Mehmet bayrağı aldı.
Alamazsam.
Ay, gel gel, nah gidersin. Lan! Gidecek mi lan?
Gitti lan. Abi koru.
Ha, abi İngiliz anahtarı varmış ya.
Haber götürmesine izin vermem. Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de video çekmek hala yazdım.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Abi gitti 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 bayrak gitti 2-0. 2-0.
Gördüğünüz gibi.
Ha, bayrak gitti.
Abi vallahi yakalamaya çalışıyorum.
Hayır yakalama.
You fuck this English.
Tuna ben siz bombamda keyif yapacağım.
Abi! Abi! Abi bir adam öldüm, bir adam, bir adam. İçimde kalmasın, içimde kaldı. Gece rüyama cinler girecek. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Evet geçti.
Evet arkadaşlar, yenildik. Hani arkadaşlar bakın şimdi. Gördüğünüz gibi 50 level anasını satayım. 50 level var.
Allah. Son saniyede öldük ya.
34 level var. Bakın. Ben onun da nokta nokta 17 level var. 21 level var. 21 level nedir amık? Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayalım. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Kendinize bakın. Like unutmayın. Ve bye bye.